Şehit Hasan Keleş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Kimya Teknolojisi alanında üretilmiş olan dezenfektasyon malzemesiyle ilgili uzun süreli bir çalışmamız oldu. Aslında bizim konseptimizde öncelikli olarak temizlik ürünlerini üretip piyasaya sürmek vardı. Özellikle okullarımızın ihtiyaçlarını, resmi kurumlarımızın ihtiyaçlarını giderme anlamında bir projemiz vardı. Fakat koronavirüsün ülkemize de sirayet etmesiyle beraber bu sefer konsept değişikliğine gittik ve dedik ki okullarımızda kullanacak olan dezenfektasyon malzemesini hızlı bir şekilde üretelim ki şu anda piyasanın çok acilen ihtiyacı olan dezenfektasyon ürününe bizim de bir katkımız olsun diye düşündük. Hem mesleki eğitimde olan farkındalığı arttırmak hem de ülkemizin şu anda içine düşmüş olduğu bu durumda bir tuzumuz olsun diye düşündük meslek eğitimi olarak ve üretimimizi temizlik ürünlerinden hızlı bir şekilde dezenfektasyon malzemesinin üretimine çevirdik. Sağ olsun kimya teknolojisi alanında gayret eden arkadaşlarımız, işte başta okul müdürümüz olmak üzere teknik müdür yardımcımız, alandaki öğretmenlerimiz de gece gündüz çalışarak arkadaşlarımız bunu hızlı bir şekilde yetiştirdiler. Ve şu anda ürünümüz çıktı, seri üretime geçtik. 24 saatlik tahmin ediyorum bir çalışma usulüyle beraber çalışacağız diye düşünüyorum. Çünkü hem ilçemizden, hem Sakarya'dan, hem de civar illerden inanılmaz bir talep var. Çünkü ihtiyaç çok fazla. Biz bunu öncelikli olarak tabii okullarımızın dezenfektasyonunda kullanmak üzere okullarımızın hizmetine sunacağız. Bununla beraber toplu yaşanan yerlerde kullanılması için de belediyemize ve kaymakamlıklarımıza, diğer resmi kurumlara da hızlı bir şekilde yetiştirmek için tahmin ediyorum bir 24 saatlik bir çalışma usulüyle bu ihtiyacı gidermeye çalışacağız. Çünkü şu anda piyasada dezenfektasyon ürünü bulmak oldukça zor. Dezenfektasyon ürününü bulmak zor. Aynı zamanda ham maddeyi de bulmak çok zor. Bu konuda öğretmenlerime ve okul müdürüme teşekkür ediyorum. Çok uzun süreli bir uğraş verdiler. Hiçbir yerde malzemeyi bulamadık. Özel gayretlerle bir iki yerden temin ederek şu anda bu dezenfektasyon ürününü ürettik. Böyle bir çalışma aynı zamanda piyasada da çok fazla artan fiyatları aşağı çekme anlamında da dengeleme anlamında da bir rol üstleneceğini düşünüyoruz. 4.25 artı KDV'ye çünkü vereceğiz biz bunun litresini ve konsantre bir ürün bizim verdiğimiz, sulandırılmış değil. Kişiler bunu aldıkları zaman kurumlar 1'e 40 oranda suyla açarak kullanacaklar. Çünkü açılmış olan dezenfektasyon, sulandırılmış olan dezenfektasyon ürününün çok kısa bir ömrü var. O yüzden ihtiyaç kadar sulandırılması gerekiyor.
Biz de bu konsepte uyduk. Ürünümüzü konsantre ürettik. Alan firmalarımız ve okullarımız 1'e 40 oranında sulandırarak okulların dezenfektasyonunda ve iş yerlerinin dezenfektasyonunda, parklarda, toplu yaşanan yerlerde, araçlarda bunları kullanabilecekler.
Okulumuzda koronavirüsten dolayı hızlı bir çalışma yaparak, ben de aynı zamanda kimya teknolojisi alanda çalışmış olarak, kimya öğretmeni olarak çalıştım uzun yıllar. Çok amaçladığım bir şeydi bu zaten evvelinden beri. Bu güne rast geldi. Arkadaşlar üstün gayretle, özellikle ilçe Milli Eğitim Müdürümüz Çetin Bey'in üstün gayretiyle, bize yardımcı olmasıyla böyle bir çalışmaya girdik. Evet, kaynak bulmada, yani numune bulmada sıkıntı çektik. Ancak arkadaşların, özellikle öğretmen arkadaşlarımızın çabalarıyla, teknik müdür yardımcımız Servan Bey'in özellikle gayretleriyle buralara kadar geldik. Çok mutluyuz bu noktada. İnşallah koronavirüs sebebiyle insanlarımıza, ilçemize, ilimize, çevredeki illere yardımcı olabilirsek bizim için büyük bir kazanç olacak. İnşallah bu hastalıktan da, bu virüsten de yakın zamanda ülkemiz, ilimiz, ilçemiz kurtulmuş olacak. Temennimiz bu.
Günlük ortalama 4-5 ton üretim yapacağız dezenfekte üründe. Şu anda gün itibariyle bugün üretime başladık ve ilk ürünlerimiz üretildi. 6 ton siparişimizi şu anda tamamlamış durumdayız. Yani bugün alınan sipariş. Sakarya'nın bütün ilçe milli eğitimleri okulları dezenfekte edebilmek adına siparişlerini elde ettiler. İl dışından gelen siparişlerimiz var. İnşallah siparişlerimizi tamamladığımız zaman 10 litrelik, 20 litrelik, 30 litrelik bidonlar halinde dışarıdan, piyasadan istenilen herkese bu ürünleri temin edebileceğiz. Ürünlerimiz 1 litre ile 80 metrekareyi dezenfekte edebilmektedir şu anda.